Merhaba arkadaşlar, Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda bildiğiniz gibi her zaman yepyeni bir haberlerden oluşan bir videoyla geldim. Bu videoda da sizler için herkesin sevilen dizi oyuncusu olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikoğlu ailesinden yepyeni paylaşımlar yapmak istedim. Bildiğimiz gibi Akya'da e, tatil yapan Çelikoğlu ailesinin e, yepyeni görüntüleri paylaşım yapıldı. Ben de bu görüntüleri kendi kanalımda bir araya toplayarak video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.